Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle oyuna yeni gelen iki v iki kupa sistemini deneyeceğiz. Şöyle baya bir token e, veriyorlar. Ben de dedim burada niye veriyorlar acaba? Bir sezon dükkanına bakayım dedim. Taş, kağıt, makas e, emojileri gelmiş. Şu bilmiyorum nasıl bir emoji. İşte tokenler gelmiş. İki tane şampiyon gelmiş vesaire. Flama falan gelmiş. Neyse, ben bunu <laughs> yeni fark ettim. Güzel olmuş baya. Ama ne kadar alabileceğiz bilmiyorum. Bugün e, Kadir abiyle beraber iki v ikide e, kasmaya çalışacağız. Şimdi bir yollayalım klanla. O da bizi bekliyordu. Tamam, şöyle ilk maçımıza geçelim. Bol şans diyelim. Şimdi o bir bait bir deste aldı. Ben kraliyet deva aldım. Niye arkadan attım hayaleti hiçbir fikrim yok. Sesli de olsaydık daha güzel olurdu aslında. Hatta bunun e, ileriki serilerini sesli de çekmek istiyorum. Kiminle orası meçhul. Tamam, top atar o. Eyvah. Ha yok, tamam. Şöyle bir alev topu. Ah be, balona balona gelmedi. Tam güzel balon vurmadı. Ana kule açacak canı kalır mı onun? Gerçi fişekçiyle açarız. Tamam, şöyle bir tomruk. Şimdi aslında taza attırmamamız lazım ama niye arkadan balıkçı attım? Ama Anka'ya da çıkaramazdım. Diğerleri de kraliyet deviyle büyü yani. Bu arada e, bir saniye, şöyle bir riskli alev topu. Tamam. Aa, aa. Nasıl kaçırdık? Şimdi ters tarafı en az iksirle savunmamız lazım. Yok aslında yok, savunduk. Bir top arabası attı, o da ilerliyor yani. Oy, güzel elegrohtu. Oh, güzel kurtardık. Agresif oynuyoruz herhalde. Şimdi full defansa yatacağız ama. Şöyle bir tomruk.
Soldan güzel vurduk. Tamam, eyvah. Şimdi attığı karta yem olacak o hayalet. Tamam, keşiş attı sonuçta, tazıyı desteklemeyecek o. Bilmiyorum. Büyü atmak istemiyorum o kadar. Şöyle bir tomruk. Takip de etmek zor oluyor. Bir saniye, şöyle bir alev. Çok güzel alev attık bu arada ama balon, iki tane balon geliyor tepemize. Vurma. Tamam, çok güzel. Balıkçı çok güzel. İyi oyundu. Onlar o atakta alsaydı bitmişti ama şu an devam ediyor maç. Güzel savunduk. Gerçi pek de iyi oyunculuk bir şey olmadı ha. Tamam, kraliyet de bu kulede. İyi oyundu. <laughs> İkisi de nihai maçı atıyordu. Bir saniye şuradan. Heh, tamam. Tekrar oynadan yapsak. Tamam. Bir de düşüyor muyuz yenildiğimizde onu merak ediyorum ama umarım e, deneyimlemeyiz. Ha, ikisi de üç. Hmm. Hadi bol şans diyelim. Bu arada bu destelerin sinerjisi niye iyi oldu bilmiyorum ama iyi yani, biz dört maçın dördünde böyle kazandık. O sakin. Ya şimdi iskelet atsam aynen. İskelet atsam fişekçi kuleye vuracaktı. Tamam, o balıkçıyla geç ana kuleyi açtık. Oo, çok güzel, bir saniye. Ölmez orada top arabası. Ölmedi de. Heh, tamam. Ya. Alev tomruk yapsam mı diye düşündüm de bir x'teyiz. O top arabasını çekecek. Ya o top tamam olabilir. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Kule canlarını eşitledik diyelim. Önüne kraliyet devi atacağım. Onun da iksiri var. Evet yani o kadar ucuz balon, ya balon o kadar ucuz değil. Evrimli iskelet de attım. Bir şeyler yapsınlar. Deprem artı oklar attılar. Tamam, güzel. Hayret. Bir tane daha. Tamam, güzel.
Tamam, ucuza savunmak istedim de zaten büyük ihtimal savunulmayacaktı. Tamam, o evrimli iskeletler de ölecek orada. Umarım. Ana kule açık. Hatta ana kuleler açık. Şöyle tersten bir hayaletle baskı yapalım. O silahşörün yanına bir şey daha gelsin ya. Tek başına öldürmek istemiyorum. Tamam, gelmedi. Cellat çok geç artık. Tamam. Saçma bir anka attılar. Yani o kadar ucuz değil sonuçta. Eyvah. Yok. Kötü attı kalemi de neyse, on saniye kalmış. İyi oyun diyelim şöyle. O da oklarını atıp bitirecek. Şöyle bir aynen bir şey gelmesin diye. Tamam. Teşekkürler diyelim. İyi oyundu. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim. Tamam, sonraki maçımıza geçtik. Şöyle bol şans diyelim. Çinli oyuncu geldi. İkisi de Çinli. Bir tarafta on dört seviye kule, diğer tarafta on beş. Şöyle bir tomruk atalım. Bu arada burada seviyeler de dahilmiş yani, ben onu bilmiyordum. Ya tersten kraliyete atacağım diyeceğim de iki, iki kişi var sonuçta. Yani birinin antisi yoksa diğerinin antisi vardır. O hayaleti atmamız güzel oldu bu arada. Bina attırdık sonuçta. Bu alev e, profesörü tekleyecek, özelliğine basamayacak. A nasıl? İki seviye fark var arada. Bir zahmet ölsün ya. Onu... Haydi ana kuleyi açacaktık en azından ya. Tamam, balıkçı ortalığı toparlar. Ama dev goblin. Mega ne yapıyorsun? Profesörün özelliğini bas. Kraliyetimi atacağım. Aynen, balıkçı da çıktı, Pekka'sına da iksir yetiştiremez. Top arabası kulede. Top arabası yine kulede. Balıkçıyla çekilmesine rağmen. Eyvah, çok iksir kullandık eyvah. Neyse, en azından kuleyi aldık. Orada üç kişi daha kullanmak gerekmiyordu bu arada. Ben atmayacağım. İkisi de aramdayız çünkü. dört tane vuracak. Tamam, üç tane vurdu. Şimdi defansa yatacağız zaten. Hangi taraftan defansa yatsak? Ha. Ne yapalım? Onun önüne Pekka falan. Dev Goblin arkasına. Evrimli Mega Şövalye. Değişik planları var rakiplerin.
Yalnız o yirmi iskeletler, ah. Dedim oradan ana kuleye falan. Yani bu kadar dikine saldırılmaz ama ya. Yemiyoruz yani. <laughs> İyi oyundu. Şöyle e, kraliyet devini asacağım. Yok, hiç gerek yok bu arada. Hani tek olsam tamam da e, hani benim atmam bencillik olur bu arada. Yapmayın siz de. Maçı satmayın. Defans yapsanız zaten yeneceksiniz mesela. Şimdi aynen. E, savunacağız yani, bitecek. Yok. Boşa zorluyorlar, defansımız çok güzel bu arada. Ya şimdi başka ne deneyebiliriz deste olarak? Bilmiyorum yani, bu videoyu bu desteğiyle kapatacağız da. İşte yeni desteler çıkar ama bilmiyorum, bu destelerin sinerjisi çok güzel oldu. O sesli e, bir video sözü vereyim size. Hani kiminle olacak bilmiyorum ama sesli videoyu da hangi destelerle yaparız bilmiyorum. Şimdi son maçımıza geçelim. Tamam, şöyle rakipleri bulduk, bol şans diyelim. <laughs> Biri tilt olmuş herhalde. Tamam. Ana kule bende. Yalnız oradan açar mı ya? Ya. Evet. Şüphelenmiştim. İkisi de bana bravo diyor ya. Ya tamam, bilmiyorduk bu balıkçıyı kaçırdığımız. Sanki normalde iki iki, ikiye iki var da. Her zaman ikiye iki oynuyoruz. Ben ne bileyim iki iki ya ikiye ikide balıkçının öyle ana kule açamayacağını. Clash Royale'de bile zorbalanıyoruz ya. Şimdi şu fişekçi ortalığı toparlamasın. A- Aynen şimdi defansta daha çok zorlanacaklar. <laughs> Yalnız biz bunlara toksiklik yapıyoruz da bizim bunları yenmemiz lazım. Balıkçı doğru kart. Aynen. Aynen. Fişekçi gelecek. Lan hayır hayır. Yalnız topu öldürdük zaten. Oy çok güzel Goblinstein'ı vurduk. Ama yeterli olmayacak.
Neyse en azından şimdi de şeyi göreceğiz. Ee, yenilsek düşüyor muyuz? Kötü sattık. Balon gelmeyecek oraya. Bu arada bir hata çok kötü sonuçlar doğurabiliyor ikiye ikide. Onu da görmüş olduk en azından. Tamam bir maç kaybettik de en azından neyin ne olduğunu gördük. üç taş yemesek mi bari? Yiyeceğiz. Neyse yapacak bir şey yok. İyi oyuncu diyelim. Şöyle ben size maçları göstereyim. Ve düştük mü ona bakalım. Tamam şöyle bir bir saniye, biz kaçıncıydık maça girerken? Ha aynen, düşmüyormuşuz bu arada. Onu gördük. Ama bu Goblin yolundaki gibi olabilir, hani önceden düşmeyip e, ileride düşebilirsiniz. Bilmiyorum, belki yirmi galibiyeti, belki on beş galibiyeti geçtikten sonra falan düşüyor olabilirsiniz. Şöyle yaptığımız maçlar şu şekildeydi ve hepsini böyle göstermek zorundayız ya. Neyse. Şöyle işte bunlar da daha öncekiler. E, Kadir abiye de katıldığı için teşekkürler. Siz de izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.